Herkese selamlar, ben Ömer. Bugün Among Us oynayacağız. Hemen bir tane oyuna girelim. Ela mı? Türk mü bu? Herhalde Ela fanlarından birisi. <laughs> Polisiz. Hile yapmadığımız için, hile kullanmadığım için pek bir eşyam yok. Şu balonu takayım bari. Ya çıkmayın işte şu geri sayımda. Bazı oyuncular var, geri sayımda hep çıkıyorlar. En sinir bozucu şey bu işte. Hadi bir tane impostor olacak galiba. Ben olayım. Hadi be. Ne oluyor be? Neredeyim ben? Aa. Neler oluyor? Bir ba bir teknik bir sorun oldu galiba. Ee, impostor kim? Ee, galiba bir tek bende olmadı. Çok garip bir şey oldu şu anda. <laughs> Ne oluyor? Görev falan yapamıyor muyum? Gidemiyorum. Aa. Birisi emergency'ye bastı. Kim öldü? He, oyundan çıktı galiba. Bilmiyorum. Pardon. Ne oldu? Bu nasıl bir bak? Ya Allah'ım. Bu niye böyle hep İngilizce? Ya öyle yazma, dur. Bu bu. Imposter bu. Imposter bu. Berabere. Imposter oydu. Ya Allah'ım ya. Tam da videodayken denk geliyor. Ben çıkıyorum. Üf. Açılacağım mı? Açılmayacağım mı? Heh. Joe Biden. Joe Biden mı da mı oynuyor? Şu kafamdaki balonu çıkar ya. Şu şapkası bile daha güzel. Bir dakika. Madem şu boştu o zaman ben şöyle giyineyim. Tamam.
Vallahi burada ne diyorlar hiç anlamıyorum. Artık İngilizce mi Rusça mı nece konuşuyorlar hiç anlamadım. Ya bari bir videoyu kesin burada. Çok şükür oldu. Girebildik. Lütfen, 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 lütfen. Ya hayır ya. <laughs> Niye? Neyse en azından bug'a girmedi. Ya direkt impostor olamadım diye de oyundan çıkmazsınız ya. Bak hemen ya adam kalmayacak, yazık değil mi impostorlara? En nefret ettiğim görevlerden de biri. Ya harfleri bulmak, şey sayıları bulmakta biraz zorluk çekiyor. Beş nerede? Güzel. Hemen dakika bir gol birbirine ya. Kim gitmiş? Alof. Zaten bunların üç kişi gitmiş zaten, iki tanesi şeydi. Oyundan çıktı. Lime mı? Şunu diyor galiba. Ver. Neresi? Ya bunlar nece konuşuyor ya? Milletin ismini mi söylüyor? Yamete diyor birisi. He, ismiyle söylüyor. İyi de ben şeyi verdim. Açık yeşile verdim. Keşke iptal edebilseydik ya. Berabere. Kimin de oy verdiği gözükmüyor. Böyle bir şey yapmış. Ayarlardan. İki tane imposter kaldı. Kesin kaybedeceğiz yani bu kadar. Şeysek daha görevlerimiz... Lütfen kırmızı. Kırmızı lütfen. İnşallah güven kas bir an beni öldürür zannettim ya. Ne oldu? Sarı mı? <laughs> Bir Türk cezası mı acaba, ne diyecek? Tamam. Siz sarı dediniz, ben de sarı diyorum. İnşallah ilk ben oynattım diye beni işaretlemezler ha. Bu impostor direkt rastgele birisine verdi. Demezler diyebilirler. Ee, hadi. Hadi bir şeyler yapın ya. Ado şey açık yeşil, sarı, pembe. Hadi. Bir başlayamadınız ya. Delireceğim. Hadi bak bir tek sen sak. Ya beni işaretle, işaretleyeceğiz diye korkuyor. Ne yapıyor? Evet, Yamete atılıyor.
İnşallah odur. Yamete was not an imposter. Kim sarıya iftira atmıştı? Bak şey yapabilirler, elektrik kesebilirler. on saniyemiz var. Beyaz. Beyaz. Galiba butona basmak için bekliyor. Tamam ben öleceğim, hadi görüşürüz. <laughs> Benden şüphe ba- bana basacaklar her şeyden sonra. Ben görev yapacağım, siz gidersiniz artık. Birisini daha öldürseler zaten gidiyoruz. Ya herkes çıkmasaydı bunlar olmazdı. Şuradan bir şey yükleyeceğiz. Tamam. Allah'ım. Şarja bakınca öyle gidiyormuş. Hadi ya, en uzun, en sevmediğim görevlerden de biri. Al işte kaybettik. Lime, şeyle, açık yeşille pembeymiş. Hadi. Hadi buranın başkanı. Heh. Güzel. Hop. Bunu alırım. Şunu giyeyim. Tamam. Hadi hadi gelin. Gene küfür ediyor bunlar. He, e, bu küfür etmeden de olmuyor sanki ya. Hep küfür ediyorlar. Hadi. Başlatabilirsin. Başkan. Alo. O alttaki köpek ne yapıyor be? Orada bir tane köpek var. Ha şurada. Şşş. Hemen de çıkın zaten oyundan. Alt, alt tarafı impostor olamadınız yani. Niye çıkıyorsunuz oyundan? Şimdi lütfen bu görev olmasın diyecektim ki bu görev. Ne oldu? What? It's me. Kill me. Adam itiraf mı ediyor anlamadım. Tamam. Öyle olsun. <laughs> Beni öldürün diyor adam, intihar ediyor. <laughs> Öldürün beni. Adam ölmek istiyor benim diyor. Allah'ım ya.
Okey mi? <laughs> Ee, pembeyle sarı kaldı şimdi. Pembeyle sarı kaldı oy vermeyen. Üf, hadi hadi hadi. Şu siyah bir oy verelim de gitsin o. Bir kişi hariç bütün herkes siyah oylamış. O muydu? Ölmek istiyormuş, tamam. Değilmiş. Herhalde katillere bir destekti bu da. Şu. Güzel. Bakayım kameralarda neler dönüyor. Kahverengili geçti. Kırmızı. Beni öldüreceğim mi? Evet. Bu ne ya? Hemen de öldürdüler beni. Çok da hemen değil de. Ve düşünsenize ölüler konuşabiliyordu oyunda. De burada birisi daha ölmüş. Aa bak, bu da ölen kişinin ruhu mu bu? Aynen. Ben düzeltemiyordum değil mi onu? It's red. Ben de bilmediğim halde, bildiğim halde şeyi, ölenlerin konuşulduğunu, konuşamadığını. Hadi kırmızı değil, kırmızı. Kazanalım şu oyunu. Şu anda bir tane masum atlarsa iki kişi, bir tane iki, iki katil de yaşıyor mu ya? Yaşıyor herhalde. Hadi be. Among Us'tan mı verdi reklamı? Nasıl bir reklam ya? Hadi geç artık.
Among Us'a gel. Heh. Ne demek doluyor? sekiz. Ya iki kişi daha vardı ya, ben niye gelemiyorum? Biletim mi geçersiz oldu? Bilet mi yandı? Covid mi? Selamünaleyküm, sen Covid misin? Bu maçtan sonra da videoyu bitireceğim. Maske takalım. Madem oyunun ismi Covid mi, maske takacağım. Maske tak. Tek mask. Heh. Başlat başlat, ben az kişi seviyorum. İmpostor olma olasılığı daha yüksek. Ben bir durdurayım. Başlıyor. Oyunumuz hadi. Lütfen. Ne oldu be? Bir şey. Ben gidiyorum. Bu videoluktan bu kadar.